Selamlar, ben Erbil. Bişeyler Yapalım kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün çok güzel bir video. Uzun zamandan beri beklediğim baskısını yapmıştım ama bir türlü birleştirip boyayamamıştım. Şimdi o muhteşem alet, şimdi o güzel model karşınızda. Tata! Evet, yaptığımız bir uçak ve çok büyük bir uçak, çok güzel bir uçak, benim çok hoşuma gitti. Bu arada yanımdaki kardeşim ilk defa bir Tayfun'dan sonra kameraya birisi girdi. <laughs> Aslında seninle daha önceden bir video çekmiştik.
Merhabalar. Evet.
Ama çok uzun olduğu için yayınlayamamıştık. Bir de burada değildi, başka yerdeydi. Mesela bu videoyu da direkt stüdyomda yapmadım. Sağ olsun biraderin dükkanı var. O dükkanda yaptık. Onun dekorasyon üzerine bir atölyesi var. O atölyesinde yaptık. Çünkü bunu boyası, bunun işte mutlaka göreceksiniz. Birazdan hepsini göstereceğim ama işte çok fazla şey yaptık.
Uğraş gerektiriyor.
Uğraş gerektiriyor. Ya güzel olması için uğraş şart zaten. Bazı arkadaşlar bana söylediler, hocam amma çok çelik macunu sürmüşsünüz. Biz onu anca bir ayda kullanıyoruz falan gibi böyle şeyler söylediler. Ama yüzeyin dümdüz gözükmesi için mecburen yapmak lazım. Bir de hani küçük parçalarda yüzeyin bozukluğu çok göze çarpmıyor ama büyük parçalarda yüzey bozuksa göze çok çarpıyor. Onun için düzgün bir şekilde yapmak lazım. Şimdi arkadaşlar bunu anlatayım. Bunu ben aslında şöyle yaptım. Vecidi Hürkuş'un uçağına yönelik yaptım. Çizimi kendim yaptım. Onun tarzında ona tarz yaptım. Ama tabii bazı yerlerini değiştirdim. Neden değiştirdim? Hürkuş'ta mesela aslında motor bu şekilde değil. Düz şeklinde. Ben bu tarz motor buldum. Bunun tabii bazı parçaları, yani her şeyini ben çizmedim. Motorları işte bazı yerlerini dışarılardan aldım. Biz herkes öyle yapıyor, ben niye öyle yapmıyorum? <laughs> Değil mi? Yani motor.
Direkleri biraz ufak tefek değiştirdik.
Tabii direkleri değiştirdik. Çünkü direkler böyle değildi. Direkleri değiştirdik. Yani bu tarzda böyle şeyler yaptık. Biraz güzel oldu. Hatta bunları daha sonradan şimdi videoda yayınlamak istiyordum ama olmadı. Arka kuyruğa Türk bayrağı, işte yan tarafa TC. Bunu artık birader Antalya'da yapacak. Fotoğrafını çekecek. Ben de sizle paylaşacağım. Benim çok hoşuma gitti. İnşallah sizin de hoşunuza gitmiştir. Yaklaşık 6 kilo filament kullanıldı. Bunda 6 top filament kullanıldı.
Filamentleri Uzaras'tan aldım. Makine olarak Creality CR-10S versiyon 2 normal S bir de Pro ile, yani 3 makineyle birden çıktı. Videoları hızlı hızlı geçeceğim. Hani o birleştirme yerleri, macun yerleri, zımpara yerleri, boya yerlerini hızlı geçeceğim. Çok canınız sıkılmasın diye. Ama gerçekten çok güzel oldu. Benim çok hoşuma gitti. Ki bu kardeşimin duvarında duracak. Eğer onu kandırabilirsem bir de şuradan alttan şöyle bir led boydan boya duvarda ışıkla beraber çok güzel duracak. Onun da bize fotoğrafını atacak.
Aslında bunun platformu da çok önemli. Yani düşündüğümüzden daha ağır oldu.
Evet. Yani
Ağırlık merkezi tek bir noktada değil. Nasıl duvara asacağız? Daha henüz düşünüp o konuda herhangi bir çalışma yapmadık.
evet, onun için yapmak lazım. Yani doğru diyorsun. Ağırlık merkezine bakmak lazım. Çünkü hani ben böyle az bir şey zannediyordum ama elimize aldığımda bayağı ağır. Yani dün 5 kilo 200 gram mı?
Aşağı yukarı, aşağı yukarı.
5 kilo 200 gram çıktı yani şu. Bayağı büyük. Ölçüsü şurası neredeyse 1.70'e 1.50 gibi bir ölçüsü var.
1.50 olması lazım kanat değil.
Öyle mi? Olabilir. Ben şimdilik hatırlamıyorum. Ve ön tarafı da motor yok ama bir rulman koydum. Rulmanla beraber motorun pervanesi dönüyor. Tekerlekleri de döndürmeyi düşündüm ama artık işin içine biraz daha rulmandı, şuydu, buydu falan filan girince plastik de çok fazla böyle stabil olmuyor. Hatta kuyruğu, arka kuyruğu incecik bir şey, orasını kırdık. Yani daha demin çevirirken kırdık. Neyse arkadaşlar, uzatmayalım. Şimdi bunu nasıl yapıldığına bakalım.
Bir şeyler yapalım Erbil'le. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde. Sen de kap evine 3D yazıcı. Belki çıkar bir gün hayallerine alıcı. Dünya değişiyor, kurallarına alışın. Tabloya yapışmadı diye bu kaçıncı basışım diye üzülme. Bu işte pes etmek yok. Filamente sinirlenip onu pert etmek yok. Baskılarını alıp hadi sert yere koy. 3D yazıcımla dünyada dertlere son vermeye gelmişim. Bu işte sanki ermişim. Çok da büyütmeyin ama ben de bir dervişim. Kolayı vardır öğrenirsen eğer işin, yaptığım baskılara bakıp dersin neymişim ben be. Artık hayaller bile toz pembe. Çünkü dostum yazıcımla koz bende. Benden bu kadar Erbil abi, söz sende. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini Oluştur evinde. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde.
Sen de kap evine 3D yazıcı. Sen de kap evine 3D yazıcı. Sen de kap evine 3D yazıcı. Hayallerini oluştur evinde.
Hadi hep beraber bir şeyler yapalım. Evet. Birleşmesini gördünüz. Boyasını gördünüz. Yapıştırdık, boyadık. Tabi buraları hızlı geçtiğim, güzelce bir macununu sürdüm, boyasını attım. En son olarak şöyle gördüğünüz gibi kırmızı beyaz. En son tabi kuyruğa bir Türk bayrağı yapacağım. Evet, kanatların deliklerini deldik. Bu delikler aslında vereceğim dosyada yok. Ama bir şekilde yapmaya çalışacağım, bir bakacağım. Mobilyacıların kullandığı ahşapçılarda falan kullanılan bir kavalye. Bu kavalyeleri deldik, koyduk. Hani yapıştırdığımızda kavalyeler de belli bir ölçüde destek versin. Şimdi Japonla şurayı bu şekilde bunları buraya yapıştıracağız şu şekilde. Şimdi diyeceksiniz ki Japon beyazlatıyor. Daha doğrusu sprey beyazlatıyor. Abi sen Japon mu kullanıyorsun? Valla yeri geliyor Japon ama en kolayı Japon geliyor bana.
Hızlı yapıştırıcı.
Çabuk hızlı yapıştırıyor. Bundan dolayı da şöyle ters çevirelim.
Boyalı malzemeyle çalışmak biraz sıkıntı. Sürekli bir yerleri çiziliyor.
Tabii. Yani bunları en son boyadığımızda zorluk çıkaracak diye biz şimdiden boyadık ama her şekilde de zorluk çıkarıyor. Boyalı malzeme sonuçta. Evet, gördüğünüz gibi şuraları deldik daha önceden. Normalde bunun plastik aksanları var ama o plastikler çok güçlü değil. Yani çok sıkı tutamıyor. Bundan dolayı da biz de şöyle ahşapları kestik, tahtaları kestik. Elimde vardı. Sizler de mutlaka bulursunuz. Çok ucuza bu ahşaplar. Bunları yaptım. Bu ahşaplar daha sağlam. Yani yaptığımız plastikler daha ince olacaktı. Yani bu boyda bile olsa bunlar kadar sağlıklı ve sağlam olmaz.
Boyadık bir de onları.
Evet, boyadık onları. Dedik acaba ne renge boyayalım? Sonunda siyaha karar verdik. <laughs> Şu dikmeleri yapıştıralım ha.
Evet. Bunlar taşıyıcı olsun diye kanatları delerek yaptık.
Bunları kurutmasak.
Dondu ki.
Devam et o zaman.
Devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Evet, dikmeleri diktik.
Yapıştırıcı buraya mı sürsek?
Bir bakalım da. Şimdi
Evet öyle.
evet. Şimdilik buraya kadar hallettik. Şimdi motor kısmı pervane. Pervanenin içine şunu ikiye böldüm çizimlerde. İçine bir tane rulman yerleştirdik. Rulman yerleştirdik. En azından.
İstenirse motor takılabilir.
Ya aslında motor takmayı düşünüyordum ben. Ki takılabilir hala. Ama ne bileyim yani ışıklar, motorlar falan takayım dedim. Boyadıktan <laughs> sonra bazı şeyler akla gelince insanın ürkeriyor, korkuyor.
Arzu eden takabilir tabii.
Tabii ki, tabii ki. Ya baştan mesela hazırlasaydık çok daha güzel olurdu ama şimdi tabii
Yani bir de kullanım amacına göre değişiyor. Biz sonuçta bunu
boyası silah boyası diyorlar. Bayağı metal gibi gözüküyor. Şimdi bu uçaklarda gerdirme telleri var. Kimisi kah kanatlara gidiyor. Kanatların flaplarını açıyor, kapatıyor. Kah işte buruyor, yani sıkıştırıyor.
yani bu o günkü teknolojiyle sağlamlaştırmak için sağından solundan gerdirmek için yapılan, kullanılan teller.
Teknolojinin verdi tabii. Çünkü bunlar Ender şeyle yapılıyor sonuçta. Ahşapla yapılıyor. Yani ben şeyini okudum. Tamamen ahşap işçiliği neredeyse.
Ya bir de 80-90 yıl önce
Tabii. Çok fazla metal, alüminyum yoktu yani doğru dürüst. Şimdi bunlar için şöyle malzemeler aldım. Bunları basmadım.
Bunlar her yerde satılıyor. 30 sent, 30 kuruş mu ne, o şekilde aldık. Belki 20 kuruş, tam hatırlamıyorum. Bir tarafında yapıştırıcı var. Normalde duvarlara veya bir şeylere yapıştırıp sarkıtmak için kullanılıyor. Biz bunları aldık. Bunları yapıştıracağız. Hemen şurada. Şimdi bu tel de hobicilerde satılıyor. İncecik bir tel. Gümüş tel diyorlar ama gümüşlükle bir alakası yok. Normal tel, bayağı şeylerde kullanılan zillerde, zillerde kullanılan zil telleri var ya, onların içi gibi, bakır gibi.
Katlanmış gibi.
Yani tam da bilmiyorum da. Ama çok yumuşak. Evet. Burası da bitti. Pervanesi de bitti. Ne kaldı?
Tekerlekler.
Evet, tekerlekler. Birazdan tekerlekleri de yapıştıracağız. Hadi şimdi tekerleklere bakalım. Evet arkadaşlar. Ender'e teşekkür ederim yardımlarından dolayı. Gerçi bu uçmayacak. Bu Ender'in duvarına asılacak. <laughs> Ona bir hediye olarak yaptık. Kaç saatte baskı oldu hatırlamıyorum. Çünkü peyderpey bastım. Yani hani iki makinem birden, üç makinem birden buna çalışmadı. Peyderpey, peyderpey, peyderpey bastım. Yani yaklaşık aslında bunu ben bir ay önce bitirdiydim baskısını. Şimdi birleştiriyorum. Yani bir aydan beri aslında peyderpey bastım. Evet arkadaşlar, teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Umarım video hoşunuza gitmiştir. İnşallah yararlı bir video olmuştur. Yine bu tarzda yararlı videolar için tekrardan görüşmek üzere. Hadi hep beraber bir şeyler yapalım.
Bir şeyler yapalım Erbil'le. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde. Sen de kap evine 3D yazıcı. Belki çıkar bir gün hayallerine alıcı. Dünya değişiyor, kurallarına alışın. Tabloya yapışmadı diye bu kaçıncı basışım diye üzülme. Bu işte pes etmek yok. Filamente sinirlenip onu pert etmek yok. Baskılarını alıp hadi sert yere koy. 3D yazıcımla dünyada dertlere son vermeye gelmişim. Bu işte sanki ermişim. Çok da büyütmeyin ama ben de bir dervişim. Kolayı vardır öğrenirsen eğer işin, yaptığım baskılara bakıp dersin neymişim ben be. Artık hayaller bile toz pembe. Çünkü dostum yazıcımla koz bende. Benden bu kadar Erbil abi, söz sende. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde. Bir şeyler Yapalım Erbil'le, hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde.
Sen de kap evine 3D yazıcı. Sen de kap evine 3D yazıcı. Sen de kap evine 3D yazıcı. Hayallerini oluştur evinde.
Hadi hep beraber bir şeyler yapalım.